İnsan gücüyle yapılan yol yüz elli sene sürmüş. Hiçbir iş makinesi girmeden sadece insanların gücüyle, kazmayla, kürekle kazılarak yapılan bir yol. Biraz tehlikeli. Tabii taşların yukarıdan düşme tehlikesi var.
Oy baba. O düşerse.
Yan tarafta Fırat Nehri. Sol tarafta taş yolu. Hmm.
Mağara var mı? Yok.
Sanırım buradan da ileri mağaraya gireceğiz.
Bence de.
İleride mağaranın girişleri var.
Anne camı aç da şunu atayım.
Atma anneciğim.
Neden? Aa, mağaraya gireceğiz.
Buralara çöp atılmaz dışarıya.
E havuza annem gitti. Ay baba. Tek havuzu atacağız.
Hayır, atılmaz.
Bunlar ne var?
Çöp
Aa, hayır bak.
Aa doğru, gemi giderken bir anda düşürsen.
Şurada
Hmm. Evet. Çok tehlikeli.
Evet.
Şu da sanki bir hay- şey gibi, göz gibi. Hmm, Murat ne güzel tekneyle geziyorlar.
Baba bu ya buraya düşen ya bizim oraya. Düşerken düşeceğiz.
Bu. Bakar mısın?
Dağa bak.
Öf.
Bir anda
Yüksekliğe bak.
Evet.
bir anda düşeceğiz.
Dağın ortasındayız.
Yani
Para.
resmen
Baba.
Aa arasından ya.
hayat gibi dağa
Baba.
Bir şey diyeceğim, şuradan geçmeyiz ki.
delmişler.
Geçer geçer.
Anne.
Hı.
Emin misin?
Geçeriz biz. Murat abin geçiyor.
Ne?
Ha, açıkmış.
Evet.
Anne. Ay baba. Aa geçeriz geçeriz. Koş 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 koş.
Ha, burası ne ya?
Geçtik.
He ya. İki dağın ortası.
Dağın arasından geçiyoruz.
Gerçekten. Hı hı.
Yol ver baba, yol yol.
Ee,
Hmm, şimdi dönüş.
şimdi nasıl olacak?
Geri gitse.
Yolun ismi ne olacak?
Şuradan herhalde şeylere mi gireceğiz?
Anne buranın hep yüz otuz iki yazıyor.
Baba yürü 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 yürü.